Yasemin Hanımcığım, kolay gelsin.
Sağ olasın, yok gitti.
<laughs> Nereye gitti?
Allah aldı başını gitti, bilmiyorum.
Allah kolaylık versin inşallah.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
Allah nasıl olalım. Koşturuyoruz daha.
Hala işimiz bitmedi maalesef.
İşimiz bitmedi maalesef.
Neler yaptık saymak ister misiniz? Ben göstereyim mi?
Sen söyleyebilirsin. Benim şu anda acil bir işim var.
Acil.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bugün cacık yaptık.
Acil işim var. Mutfağımı temizledim, toparladım.
Mis gibi kereviz çorbamız var burada. Burada yeşil fasulyemiz var. Taze zeytinyağlı. Gördüğünüz gibi. Ve pirinç pilavımız var. Mis gibi. Daha ne olsun, değil mi Yasemin Hanım? Yiyen arkadaşlarımız afiyet olsun. Aç olan arkadaşlarımız da buyursun gelsin.
Buyursun gelsin. Çayımız da kaynıyor. Bir kısa, kısabilir misin? Size zahmet.
Tabii ki efendim, ne demek.